Videoma hoş geldiniz. Bugün iki gün önce gelen yeni aldığım Bugatti Bolide modelini ve dört tane sürpriz model inceleyeceğiz. Bugatti Bolide ile başlayalım. Bunu Temu'dan Bburago modeli bir altmış dört ölçekli. bir altmış dört ölçekli Bugatti'ler diye aratabilirsiniz. Bburago markasının. Geçelim bir sonraki arabaya. on yedi Ford G T. Diğer arabamıza geçelim. Bu da Nissan yüz seksen S X Type X modeli. Bu da Ford Mustang Funny Car. Bunu arkadaşım hediye etti. Onun kanalına da abone olun. Kanalın adı Emre Işıklı olması lazım. Evet, Emre Işıklı kanalına abone olun, tamam mı? Logosu mavi. Şöyle Ford Mustang Funny Car. Ve son modelimiz benim için en değerli modellerden biri. Hepiniz biliyorsunuzdur mister Beast. mister Beast kanalının neredeyse bir altmış dört ölçekli arabası. Neo Speeders'tan Dodge Challenger. Bakın aynısı. Bir sonraki videoda görüşürüz.